Çay var herhalde ya.
O gelir abi gelir. Ha, çay vereyim mi abi?
Serdar abi ben alırım he bir bardak. Çay alırım sana zaman. O bardak benim zaten herhalde Serdar abi.
Ben yıkarım abi şimdi.
Yo yo yıkama, ona doldur ya.
Çay abi çay. Gelir ben alırım.
<coughs> Beyler bakın. Şöyle göstereyim abi. Bu kuşların hepsi birbirine giriyor. Hepsi Serdar abimin yıllarca beslediği kuşlar. Yenikent'teyiz. Bakın burada hep damızlıklar var. Uçanlarımız var. Şimdi uçanların hepsini tek tek işaretleyeceğim size. Akşam canlı yayına atacağım. Bunlar hep eke. Bu bana tutmuş büyük erkek. Bak bu kuşların hepsi. Abi beğeniye bir el atın da. Bak bugün ne yok, akşam hepsini bunları canlıya çıkartacağım. Aleykümselam Davut abi, hoş geldin. Abi iyi kuş isteyen buyursun bak. Bak şimdi şöyle göstereceğim. Bak bunların hepsi uçmuş oynamış görevini yapmış. Bak. Şöyle bakın. Hepsi birbirine girer. Bak şu kirli çok büyük oynadı, yatırdı Serdar abi bunu. Yeri müsait olan varsa bak burada çok büyük oynadı bu kuş. Serdar abi mecburiyetten dolayı kendi de gelecek şimdi, çay doldurmaya gitti. Da burada çayımızı dolduruyor sağ olsun. Kahvaltımızı hazırlamış. Bak bu beyazlar mesafeli, çok güzel atmalı. Bir tane beyaz attık, şu arkaya bir yere gitti, gelmedi. Şimdi o gelse size onu da göstereceğim. Gene aynı beyazlardan. Serdar abi bu yeşil boncuklar bir. Öbürleri ayrı değil mi dumanlı kirlilerle? Gel bir sohbet edek ya. Allah Allah. Tamam yüzünü göstermeyeceğim. Gel yanımda dur sohbet edek. Allah Allah. Arkadaşlar Serdar abi. Ahmet abi hoş geldin. Allah razı olsun. Faruk abi hoş geldin. Ümit abi hoş geldin. Serdar abi yurt dışına gidecek.
Abi yeşil boncuklu beyazlarla kırmızı boncuk, e, yeşil markalı beyazlar ve kırmızı boncuklu beyazlar aynı soy.
Aynı soy.
Aynı, aynı soy yani. Aynı. Bir, bir, birbirine girip.
Geri kalan hepsi bu dumanlı kirliler, boz dumanlı kirliler hepsi bir soy değil mi abi? Hepsi birbirinden çıkma kuşlar.
Aynen. He. Hepsi birbirine değmiş kuşlar.
Ya hepsi birbiriyle aynı.
Aynen.
Bak şimdi bir tane dumanlı kirli perçem uçuruyordu abi. Biz geldik, daha yeni indi kuş. Bir tane beyaz attık, beyaz da arkaya gitti, çıkmadı. O beyaz burada mı Serdar abi acaba, indi mi?
Abi o beyaz geldi galiba ya.
Bu hangisi? Dişi beyazdı değil mi o?
Erkek beyaz.
Erkek beyaz mıydı o?
Evet.
Bunlar hep uçmayı bekliyor Serdar abi.
Aynen abi.
Beyler bu kuşların çoğu uçmuş oynamış, haberiniz olsun. Aleykümselam Cangir abi, hoş geldin.
Zafer abi çayını koydum oraya. Saat oldu.
Tamam abi. Ha şu şu. Serdar abi şu şu. Yeşil boncuklu abi, gene benim dediğim beyaz işte. Bu beyaz abi işte. Gelmiş bak. Evet beyler. Bakın akşam saat dokuz buçukta bunların hepsini hiçbir tane ayırmayacağım kendime. Kaç kuş varsa bunların hepsini bak şu eski kar yağdı Araplardan mı la yoksa? Ha, yok değilmiş. Bakın şöyle beli beyaz.
Yani emin olun bir tane ayırmadan bunların hepsini akşam canlı yayına atacağım. Sayın burada kaç tane varsa iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, elli beş, elli altı tane kuş var. Beyler bunların hepsini abi Serdar abimin kendisi pek gözükmek istemiyor. Yenikent'te yıllardır beslediği kuşlar. Bu kuşların çoğu da çok eski soylar beyler. Serdar abim yurt dışındayken çok büyük paralar aldı bu kuşları. Yeni geldi gene İsrail'e mi gideceksin abi Allah izin verirse? İsrail'e gidecek. O yüzden kuşları veriyor. Burada da emanet kuşları var. Ali abinin kuşları var. Bunların Serdar abinin kuşlarıyla alakası yok. Bak bu kuşların hepsi çok eskiye dayanır beyler. Serdar abi kaç sene olmuştur bunlar?
Abi yirminin üzerinde var yani.
yirmi senenin üstünde var. Bu dumanlı kirleri falan beyler zaten şöyle baktığınız zaman görürsünüz. Hele bak burada bir takım boz dumanlı kirli var. Vallahi ayırmayacağım. Satamazsam ayıracağım kendime. Satamazsa burada satamazsam burada kendime ayıracağım bir iki takım kuş var abi. Biri şu kara dumanlı kirli. Bunun da kanadı tutulmuş. Zaten siz almazsınız. Boş ver o yüzden. Bu kesin bende. Biri bu. Yok yok kendim ayrıca ayıracaklarımı söylüyorum. Bir tane kanat tutuk var ya aynı onun kardeşi. O ikisini kendim ayıracağım. Zaten siz almazsınız onları. Abi hoş geldiniz. Yazıları vallahi güneşten okuyamıyorum. Şöyle bir bakayım. Sağ ol Erol abi, hoş geldin. Abi akşam dokuz buçukta bak bu beyazları da özellikle diyorum bak özellikle alın besleyin. Bak bu boz dumanlı kirliler, bu boz duman hepsi birbirine giren kuşlar abi. Beyazlar ayrı bir soy. Buradaki bu Araplar, dumanlı kirliler, boz dumanlı kirliler, boz dumanlar hepsi bir soy arkadaşlar. yirmi yirmi beş senedir beslenen kuşlar. Elimden geldiği kadar da dediğim gibi ben sizi üzmeyeceğim, siz de beni üzmeyeceksiniz. Akşam dokuz buçukta bunların hepsini size sunacağım. Haberiniz olsun. Evet. Beyler akşam saat dokuz buçukta görüşmek üzere. Yazmış bir dakika.
Abi Serdar abinin kuşları. Bu yurt dışındaki Serdar abi var Erol abi bizim orada besleyen dernekte. Bu yeni kentte bir yer tutmuş. Şimdi İsrail'e gidecek. Mecburiyetten dolayı veriyor kuşları. Yurt dışına gidecek yeri. Hepsi onun kuşları abi. La erkeklere falan bakın abi. Ne biçim kuşlar var işlerinde. Bunların hepsi can, toplama kuş falan değil. Hepsi besleyici kuş, emin olun altında ne biçim cevherler düşer bu kuşlar. Bak şu dumanlı kirlere Erol abi bak bakayım dumanlı kirlere. Dumanlı kirlere bak Erol abi, dumanlı kirlere. Şöyle göstereyim de bak. Bak şu kirli çok büyük oynadı beyler. Bunu burada seyrettiler. Serdar abi yurt dışına gideceği için bak bunların hepsini yatırdı. Bunların hepsi çoğu sökük ya abi, hepsi bak. Hepsi antrenman istiyor. Hepsi uçmuş oynamış kuşlar. Bunların hepsi uçup oynamış kuşlar. Vallahi görebiliyorsunuz mu? Ben güneşte çekebiliyorum bilemiyorum da bu kuşların hepsi uçup oynayan kuşlar beyler. Yani bunların hepsi uçmuş oynamış. Yani burada uçup oynamayan bir on on beş tane kuş var. Yani kendisine ayırdığı, yani kendi damızlık yaptığı hep bunlar o kuşlardan düşme yani. Serdar abi bunların hepsini uçurdun değil mi abi? Yani uçmayan
Yarım kalan var. Çok uçtu abi, yarım kalanlar var, çok uçanlar var. Hepsini denedik yani.
duyuyoruz abi işte, ben ne diyeyim daha size. Evet. Vallahi benim diyeceğim bu kadar. Göstereceğim de bu kadar. Gerisi akşam size kalmış. Almak isteyen varsa buyursun. Başım üstünde yeri var. Benim işim iyi kuş bulmak, iyi kuş satmak. Sizin işiniz de iyi kuş almak abi. Ne diyeyim yani. Ve uygun almak yani. Şu kuşları bakın akşam kaç liradan satacağım gözünüzle görün. Ya şu erkeğe bakın. Tarih bir erkek ya. Bak abi size burada tüyoyu şimdiden vereyim. Bak. Boz dumanlı kirli erkek bak. Tarih bir erkek. Arkadaşlar ya bu kuşlar hep uçtu oynadı. Bak şu dumanlı kirli erkek. Harbiden çok eski bir erkek. Ben size tüyoyu vereyim yani. Burada bildiğim için yani. Serdar abiyle yayından önce konuştuğum için. Bak bir tane şurada var. Zaten akşam tezgahta hepsi belli olur bunların. Buyurun bakalım hadi. İyisini isteyenler alsın beslesin. Bak şu beyazlar. Ha, beyazlı erkek var bir tane. Nerede o erkek? Hepsi bir soy bak. Ataları burada. Vallahi bir tane ayırmayacağım abi. Hiçbir tane ayırmadan hepsini size atacağım bunların. Satamadığımı ayıracağım, o ayrı. Zaten dedim ya bir tane kanat tutuk var. Onu siz almazsınız. O bir kere kesin benim. Erkek. Evet. Görüşmek üzere beyler. Hakkınızı helal edin.
Aleykümselam. Aleykümselam Ses Sefer abi. Allah razı olsun. Abi akşam harbiden katılan yayına katılan iyi kuş alır. Bakın söyleyeyim size. Gerçekten büyük kuş alır yani. Şaka falan değil. Çünkü diyorum ya, beyazlardan bir tane yeşil boncuklu burada gördüm. Dumanlı kirli perçemli gördüm bir tane. Onu uçuruyor. Ayaş'a göndereceğim söz verdim dedi. Onu ayırdım. Ona geri gönderecek. Geri kalan hepsi burada abi. Hepsi bir soy. Alan güle güle beslesin abi. Hem de elimden geldiği kadar uyguna vereceğim. Hepsini serbest fiyat alacağım. Size söz veriyorum. Öldürmeden. Çünkü Serdar abinin işini göreyim derdindeyim. Hepsini atacağım abi. Tek tek. Evet akşam vallahi şov nasıl oluyormuş bakın. Evet görüşmek üzere beyler. Şu erkeklere falan bak ya.
Aa böyle beş on götürek. Burası vermezler lan. Şey.